Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video tarifimde çıtır mı çıtır tavuk butlarım var ve yanında da böyle baharatlı toplar gerçekten enfes oldular. Buyurun ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Tavukları haşlamakla başlayacağım. Sıcak tuzlu suda yarım saat haşlayacağım arkadaşlar. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup zilinizi açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın lütfen. Tarifi açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Tavuklarım haşlanırken ben marinadımı hazırlıyorum. Güzelce bir tane yumurta, 2, 3, 4 diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce karıştırıyorum. Sonra dilediğiniz baharat kullanabilirsiniz. Kırmızı tatlı biber, kimyon, zerdeçal, karabiber. Bu şekilde karışık ekliyorum. Güzelce onu karıştırıyorum arkadaşlar. Kıvamına göre süt ekleyeceğim. Ben böyle çok fazla ısraf olacak şekilde marinat hazırlamıyorum. Böyle 2-3 yemek kaşığı kadar süt ekledim üzerine. Onu da karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı unum var. Onu da üzerine bu şekilde ekleyeceğim. Böyle hafif pankek hamuru gibi kıvamında olacak arkadaşlar. Bu şekilde çok fazla cıvık olmasına gerek yok. Hemen şu kadar sütüm arttı. Üzerine haşlanmış tavuklarımı iyice süzdürerek ekliyorum. Haşladığımız suyu da kenara alıp buzdolabına kaldırıp veya çorbada yapabilirsiniz tabi. Butlarımızı iyice alt üst ederek karıştıralım. Tüm sosa böyle bulaşmasını sağlayın ki böyle tadını tuzunu çeksin arkadaşlar. Kenara alıyorum. Bir yarım saatte böyle dinlenmesi lazım. İyice dinlendikten sonra bolcana una buluyoruz arkadaşlar. Böyle bulayıp hazırlayalım. Hemen tabii yağınız hazırsa direkt yağın içine atıp kızartırsanız daha tabii ki de çıtır çıtır olacaktır. Bu şekilde hepsini ben hazırladım. Kalan böyle harcım var. Bol baharatlı, yumurtalı bir harcım arkadaşlar. Kalan işte batırdığım unumuzdan kalanlarını da içine ekliyorum. Şöyle silme bir tatlı kaşığı kadar karbonat ekledim. Üzerine bir 2-3 kaşık daha un ekleyerek iyice karıştırıyorum. Bu şekilde de basit, çöpe atmayacağız ama çok lezzetli ve sağlıklı baharatlı toplar elde edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Videonun sonunda göreceksiniz. Güzel una buladığım butları hemen böyle kızgın yağ atıyoruz. Çok fazla bekletip kurutmamıza gerek yok. Çünkü zaten tavuklarımızı hafif haşladık. Hemen böyle nar gibi kızarır kızarmaz çıkarıyoruz. Bu şekilde gerçekten çıtır çıtır efsane oldular. Tavuk butlarımı kızartmama devam ediyorum. Aynen bu şekilde.
Harlı ateş olacak arkadaşlar. Böyle şöyle bakın, çıtır çıtır çok güzel kızardılar. Şimdi baharatlı toplara geçiyorum. Tüm butlarımı ben kızarttım. Böyle kaşık yardımıyla bu şekilde küçük küçük toplar şeklinde yağın içine atabilirsiniz. Tabi dilerseniz bunu torbaya da doldurabilirsiniz veya avucunuzun içine düzgün bir şekilde lokum yapar gibi de yapabilirsiniz tabi. Ama bunlara bu şekilde çok yakıştı. Güzel içine kaşık yardımıyla koyup böyle sürekli karıştırarak her tarafını pembe haline getirince yağdan çıkardın. İnanın çok lezzetli. Ben çok beğendim. Baharatlı toplar şahane oldu. Böyle yoğurdun, sarımsaklı yoğurtla veya mezelerle çok güzel gider. Ayrıyetten bir tarif bile yapacağım ben bunu. Çok güzel oldu. Bunu değerlendirebilirsiniz. Son haline bakın. Yumuşacık, içinde hamurlaşma yok. Pamuk gibi oldular. Zerdeçallı, baharatlı. Gerçekten nefis oldu. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Linki açıklamada kısmında olacak. Oradan buyurun, herkes tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Evet, tavuk çıtır çıtır butlarım hazır. Doku testini geçiyorum. Şöyle içine bakar mısınız? Çeçil çeçil çok güzel pişmiş. Çiğ kalma asla yok. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten çok leziz oldu. Yanında baharatlı toplarıyla şöyle bakın, bunu da böyle göstereceğim şimdi size. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Gerçekten efsane diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü video tarifim böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.